Everything I had went up in flames. My lonely way.
Abi Karakin'de kazanmak istiyorsan sona kalmak yeterli. Çok güzel be. Ulan takım gibi takım, yemin ediyorum var ya. Kanka gel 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 gel, gir alana gir alana gir alana. Arkadaşlar herkese selamlar sevgiler. PUBG Mobile'in en çok beklenen haritalarından bir tanesi Karakin şimdi Çin sürümünde. Yakın zamanda PUBG Mobile global sürümde bunun gelmesi planlarınızda. Herhangi bir endişeniz olmasın. Yani burada genelde çektiğimiz içerikler biliyorsunuz. Herkes diyor ki abi işte gelsin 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 gelsin. Ama Karakin haritası ile ilgili şunu söyleyebilirim ki bu harita girecek arkadaşlar. Hiç sıkıntı etmeyin. PUBG Mobile'de efsane bir harita. Şimdi birlikte bakacağız neler var neler yok göstereceğim. Videoda gösteremediğimiz kısımlar vesaire olursa, çünkü içeriği birazcık farklı ve değişik şeyler var. Eğer videoda gösteremediğimiz kısımlar olursa videonun sonunda ben sizlere böyle resimlerle birlikte tekrardan göstereceğim. O yüzden videonun sonuna kadar böyle bir izleyip böyle tadını böyle çıkartıp bir kahvenizi mahvenizi alıp bir çayınızı alıp böyle kurabiyenizle beraber izlemeyi unutmayın. Ve kanala tabii ki abone olup da like atmayı unutmayın. Bu videoya özel bak şöyle güzel bir beğeniciklerinizi ve aboneciklerinizi alırım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Geçelim videoya. Arkadaşlar Karakin'den herkese selamlar olsun. Ulan uzun süredir bekliyorduk be. Gel, o ne? Şey diyeceğim, bu ne gerçekten? Şimdi buraya ne koydunuz? Oğlum o ne? Abi başlamadan öldürmüyorsundur. Aa. Hoppala, ne bu? <laughs> Hova. Zıplama hilesinde arkadaşlar PUBG Mobile Çin. Oğlum double zıpladık. Nasıl oldu? Çin sürümünde keşfettik arkadaşlar. Ejder kaplumbağa galiba bu. Alevli malevli. Ama ben bunu global sürüme geleceğini bu arada çok zannetmiyorum. Onu söyleyeyim öncelikle. Çünkü yani bu biraz daha hani Çin kültürüne has böyle hani yani onlara daha uygun.
飞机 很快就要 起飞了，各位特种兵请准备。
Ablacım her videoda sözümü kesme ama ya. Neyse bak sinirlenmeyeceğim, sakinim. Harita bir tık Miramar'ın yapısına benziyor ama biraz daha alçak hali diyebiliriz. Harita şu göstereyim tekrardan sizlere de. Buradan arkadaşlar Karakin'in birazcık değişik mevzuları var. Diyeceksiniz ki abicim nasıl değişik mevzu? Yani ne olabilir ki yani hani? Abi Karakin'de kazanmak istiyorsan sona kalmak yeterli değil. Neden? Abi çünkü birkaç tane kaçış opsiyonu var. Yani Karakin'den kaçmanız lazım. Bu opsiyon yani yine kazanıyorsun tabii de hani. Ama kaçış olayları var. En sona kaldığın zaman alan en son daralırken bir tane helikopter geliyor. Takım arkadaşlarıyla beraber helikoptere binip kaçmanız lazım. Yani bireysel bir tık aslında hani. Yani squad'da girsen ben kaçtım hadi eyvallah diyebiliyorsun. Şimdi inelim. Bir şey daha söyleyeceğim. Karakin'de yerde loot yok abi. Bu ne abi? Bakalım altın külçeleri. Evet arkadaşlar oğlum.
Adam zannettim ha, vuruyorum ben de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi altın külçeciklerimiz var. Bu külçeler sayesinde bu tek lootumuz bu şu an bizim bak. İneceksin, sağlam altın külçeni toplayacaksın. Daha sonra koşma butonunun altındaki market bölümünü açacaksın. Hemen göstereyim.
Buradan gelip ne istiyorsan alacaksın. Hop M4 çektik. M24 alabilirsin. Uzi alabilirsin. Buradan işte mermilerini falan toplayabilirsin. C4 var. C4'ü göstereceğim sizlere. Kit alabilirsin. Zırhın, cartın, curtun her şeyin buradan aklına gelebilecek. PUBG Mobile'da sahip olabileceğin oyun içerisinde maçta her şeyi buraya koymuşlar abi. Bu marketten alacaksın. O yüzden altın külçeleri toplamak sizin için çok önemli. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ortalama 3-4 bin altın külçesine sağlam bir envan, bir çar dizersin. Sağlam bir çarı 3-4 bine diziyoruz arkadaşlar. Böyle bir sistemimiz var. O yüzden elinizden geldiğince takım arkadaşlarınıza çok da yakın durmadan altın külçelerini toplayın. Bakın bol bol altın külçesi var. Ben hepsini toplayacağım. Bunları toplayın. Sağlam bir envanter yapın. Daha sonra kapışmaya girin. Bu arada şöyle de bir şey var. Drop düşme olayı da var. Onu da söyleyeyim. Drop alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bak burada tekrardan göstereceğim sizlere neler var neler yok. Bütün yenilikler burada abi. C4 olayımız var yeni. Silahlar arasında şöyle bir yeni bir silahçığımız var. Bunu böyle fırlatabiliyorsunuz. Göstereceğim bunu. Bayağı bir uzaktan menzili var bu arada bunun ama böyle güdümlü bu. O yüzden bunu iyi hesap etmeniz lazım adamı atarken. Arkadaşlar 60 kişilik bir harita bu arada. Karakin haritası 2x2. Alan daha hızlı daralıyor. Bunları unutmadan hızlı bir şekilde loot yapmanız lazım. Çin sürümünde şu anda tabii ki alanın dışında kaldığınız zamanlar... Bu ne abi? Gayet güzel ya bu arada. Beni sokmuyor içeri. Ben bu içeri bir şekilde gireceğim ama biliyorsun. Allah. Ablacım ne yapıyorsun? Tipe bakar mısın ya? Cidden kulaç atıyor ha bildiğin. Bak burada mesela botla göstereyim size. Böyle bir mevzusu var. Güdümlü atın dememin nedeni buydu arkadaşlar. Birazcık güdümlü atın ki böyle yukarıdan aşağı doğru iniyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Botlardan falan böyle çıkıyor külçeler. Botlardan da bayağı bir külçe toplayabilirsiniz bu arada. O da çok önemli. Nereye gittim ben? Botların külçelerini toplayın arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim. Bu C4'ü nasıl kullanabiliyorsunuz ekstra olarak. Adama böyle salladın gitti olmuyor. Bu arada öyle patlatma falan gibi bir sistem yok. Belli bir saniyesi var. Ondan sonra kendisi patlıyor. Bak geliyorsun buraya bıraktın C4'ü. Yapışkan. Yapışkanlı bu arada C4. Böyle patlıyor. Hop içeri giriyorsun. Bu arada bana birileri sıktı gibi gördüm ben ama yanlış görmediysem. Buradan abi böyle istediğiniz kadar toplayın.
Abi gelme bak benim yanıma. Ben burası benim lootum ya.
Hemen geliyor bir salça olmaya çalışıyor ya. Sal beni, ben de bir lootlanayım be kardeşim. Bu arada dikey tutamak da cartlı curtlu falan öyle onları da hani şey yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Her şeyi bu marketten satın alın. Şimdi bak 2600 paramız var. Yine güzel bir şeyler dizeriz. Bayağı sağlam dizeriz hatta yani. Güzel bir şey de geçtim. Bayağı sağlam dizeriz. Geldik envantere abi. Öncelikle level 3 zırh ve level 3 kask alacağım. Bir tane şöyle kit alayım, iki tane. Bir tane ağrı kesici. Mermicik lazım bol bol. Şimdi silahımı dizeceğim. Şöyle uzun hızlıyı çektim. Bir tane 3x alacağım.
Dikey tutamak bu arada 8x falan bile var. Her şey var abi yani. Dipçiğimi aldım. Kompansatörcüğümüzü de çektik. Şöyle bir sağlam komple dizdik gördüğünüz gibi karakteri. Üstüne 700 altın bile arttı. Bu arada şöyle kulübemsi yapılar var arkadaşlar böyle. Buralardan da buraların içine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Burayı şimdi çocuk patlattı. Niye patlattı? Çünkü bunların içi şuralar açık. Bunları da yine C4 ile falan patlatıyorsunuz. Ben şöyle alana doğru koşarken bunlar gelmiyor. C4 de alayım yine de. Yanımızda bulunsun, C4 lazım olur. Onun dışında buradan yine kit mit alabilirsiniz. Şöyle 895 param kaldı. Ha bak. Şimdi kaçış noktaları değil mi bak? Buradan da kaçabiliyorsun abi. Bak birkaç farklı kaçış noktası var. Buradan da eğer anahtarı bulursan gelip buradan kaçabiliyorsun anahtarla beraber. Öyle de bir sistem de var. Onu da unutmayın. Bak bak burada biri var ha. Kardeşim bir sakin ol sen. Bunun arkadaşı da var. İçeride mi bilmiyorum ya da tepedeydi. Alo orada mısın? Hey beni getirtme bak oraya. Lan korkanın çocuğu olmaz be. Kankalar gelsenize beraber gidelim. Ben önden gidersem tek başıma ölebilme ihtimalim de var. Oo burada bayağı fight dönmüş de burası sıkıntı işte bak. Adam buradan bir yerden çıksa aga sıkıntıya gireceğiz. Böyle bir sistemimiz de var bu arada burada. Vay 3000 altın. Oğlum çok iyi be. Arkadaşlar altın üretim tesisi burası bu arada. Bunlar altın üretim tesisi. Buradan bayağı sağlam bir altın alabiliyorsunuz. Bu arada bizim bildiğimiz... O ne abi? Ha buradan çıkmamız lazım bu arada. Buradan çıkmamız lazım. Bu nasıl çıkacak buradan? Benim bildiğim buradan başka türlü çıkılmıyor. Gene buradan gelmemiz lazım. Çin sürümünde tabii şimdi şey olduğu için rahatız. Böyle hani Allah canınız hemen gitmiyor. O yüzden bir tık rahatız. Ama yine Karakin'de arkadaşlar çok dikkat edin. Evet bir tane kill hemen çektik. Karakin'de arkadaşlar bu arada şu görmüş olduğunuz araba var ya bak. Bu görmüş olduğunuz arabada takım arkadaşlarınla beraber eğer hepiniz toplam 21.000 altın toplayabilirseniz o zaman araba da sizi kaçırıyor. Böyle bir sistem var. Yani isteyen arabaya da kaçabilir. Onu söyleyeyim. Yani farklı farklı kaçış yöntemleri var. Oyun sonundaki o helikopter olayı bir tık sıkıntı. Alan bayağı daralınca çünkü geliyor. Yani alan bayağı yani en son daraldığı zaman o geliyor helikopter ama alanın içine gelmiyor. Öyle bir durum var. Yani alanı birazcık kenarına geliyor. O daralan alanı birazcık kenarına geliyor. O yüzden elinizde çabuk tutup hemen kaçmanız lazım. Ona çok dikkat edin. Direkt ölürsünüz abi yani onu söyleyeyim. Şimdi bizim burada Karakin 4370 bu arada olmuş. Gayet güzel. M24 çekeceğim abi bir tane. M24'ün de yine böyle aldık da nasıl aldık? Garip bir şey oldu. Ha, envanterimde benim yer mi yok abi? Şunları gereksiz şeyleri bir atayım. Ha, çanta da bu arada almanız lazım. Level 3 çanta. Envanterinden şöyle birazcık mermi aldım. Şimdi şunun ekipmanlarını da alacağım hızlı bir şekilde. Ben zaten kompansatörü falan var değil mi? Tamam bunları da aldık. Bunu da fullledik. Güzel. Takım arkadaşlarım beni sattı gitti bu arada. Ha 8x almadık. En önemlisi 8x. 8x'i de çekelim abi hemen envanterde. Dediğim gibi bu arada Karakin'in alan hızlı daralıyor. Livik'ten bir tık daha hızlı gibi geldi bana. Çok emin değilim ama belki Çin sürümü olduğu için böyle olabilir. Bir tık daha Livik'ten farklı geldi bana. O yüzden hızlı bir şekilde hemen takım arkadaşlarınızla beraber bir rotasyon yapmanız lazım.
Evet abicim sen bir... Oo, biri daha var, biri daha var. Oğlum bunlar nereden çıktı? Yapma, yapma. Hadi be. Ulan kanka koş be. Bu arada hemen bir tane şey satın alacağım. Alamıyorum şu an. Vay, smoke geldi. Ulan adamsınız be siz. 30 saniye süremiz var bizim hemen alana girmek için. Adamlar bize bakacak bir taraftan. Öyle bir sıkıntımız da var. Çok hızlı da daralıyor şey. Şöyle basacağım tekrardan. Alan iki defa daraldı ya. Çok güzel be. Ulan takım gibi takım, yemin ediyorum var ya. Ya globalde <laughs> böylesini bulamazsın ha. Uy. Bu arada arkadaşlar eğer ki bu alanın dışında kalırsanız ölüyorsunuz. Bak onu da söyleyeyim. Burada öyle bir değişiklik de var. Yani hani normalde aslında ölmüyorsunuz ama burada Karakin'de böyle yapmışlar. Burada ölmeli abi. Burada direkt ölürsün. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Alan tekrar daraldı. Hızlı bir şekilde girmemiz lazım alana. Ben yine bayağı bir şey toplayacağım. Bir tane kit alalım abi. Ağrı kesici falan alalım. Başka neyimiz gitmiş bizim? Hemen şuradan bakacağım. Kaskımızı falan bir yenileyelim. 3400 paramız var. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel. 3-2-1 daralıyor alan tekrardan. Alan bayağı küçük kaldı. Helikopter birazdan gelecek. Onu da söyleyeyim. Helikopteri birazdan göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz lazım helikopter olayına. Alana gireceğiz ama adamlar var diyor. Tepeye de dikkat etmek lazım burada. Aha burada hemen. Hemen burada galiba. Bir şekilde girmemiz lazım. Ya seni bir düşürseydim çok güzel olacak. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ya çocuklar ölecek var ya. Açıktalar ya. Açıktalar. Sıkıntı. Helikopter geliyor. Eyvah eyvah. Adam yalnız şu sağ taraftaydı. Ona dikkat etmem lazım. Herkes helikoptere koşacak şimdi. Alırsın onu. Çok güzel. Çok iyisin be. Yes! İşte bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda alanda biz sadece iki kişi kaldık bu arkadaşla beraber. İkimiz de şimdi buradan kaybolup gideceğiz. Alan bir taraftan daralıyor. O büyük sıkıntı. O yüzden buraya giriyorsunuz abi. Şöyle elveda diyelim Karakin'e de. Hemen bineyim de çok şey olmadan. Basıyorsunuz tuşunuza. Ondan sonra kaçıyorsunuz. İşte böyle bir Karakin haritamız var. Efsane yeniliklerle birlikte arkadaşlar.
Değişik kaçış politikaları var dediğim gibi, istediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Köfteci arabasından 21.000 altına da kaçabiliyorsunuz ama 21.000 altın yapmak gerçekten kolay değil. Yani o bir tık zor bir mevzu. Her yeri böyle deli gibi lootlamanız lazım ama yine de köfteci arabası da takım arkadaşlarınızla beraber kaçabiliyorsunuz. Yaklaşık 20 saniye falan sürüyor galiba. Eğer köfteci arabasından kaçarken başkaları gelip sizi basarsa orada da bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani hani onlara çok dikkat etmeniz lazım. Bu helikopterle kaçma olayı çok ayrı bir boyut zaten yani. Hani buna da çok dikkat etmeniz lazım ama mesela çakallık yapıp böyle smoke'larla böyle yolu hani ilerletip hemen oradan da kaçabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar Karakin'in mevzusu böyle. Önümüzdeki videolarda belki Karakin'le ilgili tekrardan video çekerim. Bir one man squad'umuz da var gibi Karakin'de. Ama burada bir tık zor olabilir arkadaşlar. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, hem ping farkı var. Adamlar gerçekten iyi oynuyor. Çok güçlü rakipler geliyor yani. Ben bugün denedim mesela. 100. seviye falan adam da gördüm yani. Hani değişik mevzuları var. Çok enteresan. Arkadaşlar o zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, şu Karakin özel bir like atmayı, abone olmayı ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Hani heyecanlısınız biliyorum Karakin'le ilgili siz de. Ben de emin olun sizle beraber aynı heyecanı paylaşıyorum. O zaman tekrardan bir başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok